Selamun aleyküm arkadaşlar. De selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle bisiklet videosunu çekeceğiz yine tekrar. Şimdi şöyle bisiklet edelim. Bu kardeşimin B M X bisikleti. Şöyle göstereyim yazayım. B M X. Bu, bu da benim bisikletim. Marka Ümit. Kardeşiminki de e, Mito. Benim bisiklet bu şekilde. L G'm yok ya. Bisikletim çok eski. Hap sesi hiç güzel değil. Neyse arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Yan. Miraç Bey atla bisiklete. Oy harekete bak, bir daha yap. İn bir daha yap. Bekle. Oy arkadaşlar çok güzel hareketler yapıyor. Şimdi başlayacağız videoya. Miraç Bey git. Hadi. Gidiyoruz şöyle, tekerlek oynuyor. Hadi bas. Evet. Ne oldu? İnemiyor musun? Dur. Bekleyin arkadaşlar. Kardeşe yardım edelim. İn bakayım bisikletinden. İn. İnsene oğlum. Sen şunu tutsana. Beni çek.
Nasılsın?
Bir şeye dokunma.
Bunu çekip.
Dokunma. Şuna bak şimdi. Siz siz onları siz onları boş verin arkadaşlar. Şimdi kardeşim bisiklete indi. Ben geliyorum, sen bisiklete atla. Sen ilerle, ben geliyorum. Ben Suri Baba. Arkadaşlar ben Türk'üm, Suri değilim aslında. Ben öyle sizi güldürmek için yani. Evet. Hadi başlıyoruz. Çok güneşli, kusura bakmayın. Taklit ettiğim için pırt. Şöyle gidiyoruz. İlerle kardeş. Aha. Bisiklet için. İlerle kardeş. Oo. Şöyle önünü çekeyim de siz daha rahat. Şöyle arkadaşlar. Biraz önünü gittiğimiz için.
Geldi arkada geliyor. Şimdi rakibimiz geliyor. Hızlıca geçelim. Şöyle dönüyorum. Evet arkadaşlar. Biraz sallanıyorum. Evet, hepsi ayaklarından dolayı. Evet. Allah kardeş. Yavaş acele etme. Ha, iki el bırakalım biraz. Evet rakibimiz. Selam.
Emir çık. Emir. Bak kaşınıyorsun ha.
Kavga var kavga.
Böyle Emir'in geldi. Bir tane bizim mahallede çocuk var. O öyle bir tokatladım ki. Sen benim kadına bak.
Şey var ya, senin kardeşin var ya, şey yapıyor, bir tane çocukla kavga ediyor.
Biliyorum.
Gel hadi. Devam et.
Hayır, öyle gidilmez.
Arkadaşlar oyuncakların oraya gideceğim, videoyu durduruyorum. Yanında durdurmuyorum arkadaşlar, kalsın. Ne yapıyorsun lan şişko? Bak seni çekiyorum, YouTube'a atacağım. <laughs> Hayvan gibi. Bak. Bak. <laughs> Arkadaşlar ne dediği belli değil. Neyse. Bak burada da bizim bir tane yaramaz abimiz var. Gel şöyle bir tane tokat. Şöyle bir tane, şöyle bir tane, şöyle şöyle. Lan ne kafanı sallıyor, tokat vuramıyorum. Eline vururum. Bak bak arkadaşlar bakın. Neyse ben şunu L G'ni çalayım da. Ona kalmasın. <laughs> Nasıl hayır ya, benim L G'm o.
Hayır, hayır. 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 O zaman ben çarp.
Hayvan gibi yiyor ya.
O zaman ben çarpıyorum değil mi?
Hayvan. Bak bak ne yapıyor. Eriye. Bu arada arkadaşlar ana, kapa, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor? Ben Suri Baba. Şöyle çevirdik.